Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Geldik yine rasyonel sayılarla, virgül sayılarla bağlantılı olan yüzdeler konusuna. Ee, yüzdeler de aslında onların bir devamı ama hepsini bir arada içerik yapınca çok fazla büyük olduğu için bunların hepsini ayırdık. Şimdi yüzdelere geldik. Aslında günlük hayatta en fazla kullandığımız rasyonel sayı olsun, ondalık gösterim olsun, en fazla kullandığımız olan şey aslında yüzdeler. Neden? Çünkü K D V'de yüzde var, işte maaş hesaplamalarında yüzdeler var, işte içeceklerimizin içerisinde yüzde kaç meyve var, şu var, bu var. Hep bunları günlük hayatta kullanıyoruz. Söylenirken de işte şu kadar zam geldi, yüzde elli zam geldi, şu kadar indirim, yüzde otuz indirim var falan. Çok fazla gördüğümüz kavram. Bunun problemlerde kullanılması mantığında ne olduğunu da işte ta beşinci sınıftan görmeye başladık. Burası beşinci sınıf kısmı. Şimdi bir bütünün yüz tane parçasından ne kadarlık kısmının gösterildiğini işte sembolize eden kavrama biz yüzde diyoruz. Yüzde kavramımız aslında e, yine isminden geliyor. Yüzde, yüz parçada ne kadar olduğu. İsim, okunuşu yüzde işareti işte şu işaret, şu arkadaş aslında bu yüzden geliyor ve bir yerde başka bir gösterimi daha varmış. Onu da görmüştüm bir ama çok az kullanılıyor. Yani ben de yurt dışı kaynaklarından birinde görmüştüm. E, okurken nasıl okuyorum? İlk önce şu işareti yüzde, yanındaki sayı on diye okuyorum. Ve kesir olarak gösterdiğimde yüzde on dediğim şey yüz parçadan onu olduğu için on bölü yüz, yani paydamız yüz olacak tabii ki. Üstte de paya da o yanındaki sayıyı yazıyorsun. Bunları birbirine dönüştürme, virgülü de, de aynı. Virgülü de gösterirken de yüzde dediğim şey iki virgül göstermesi gerekiyor. O yüzden bakın bunun çevirmesi kolay ama mesela şunu yüzdeye nasıl çevireceğim? Önce kesre beş bölü on yaparım. Paydamı yüz yapmak için onla genişletirim. Yüzde olur. Sonra yüzde şeklinde yazarım. Modellemesine gelirsek de yüzde olduğu için yüz tane karodan oluşan bir bütün düşünün. yüz parçada işte otuz ikisi mesela bunu verdiğinde de e, ben bunu önce kesir olarak üç bölü dört şeklinde yazarım. Daha sonra işte yirmi beşle genişletirim. Paydam yüz olur. yetmiş beş bölü yüz, o da yüzde yetmiş beş demek olduğu için yüzde olarak yazabilirim. Sayı doğrusunu da aynen e, önce kesir olarak gösterip daha sonra onu yüzde kesrine, ondalık kesir olarak yüzde yetmiş beşe çevirip yüzde olarak yazabilirim. Daha sonra beşinci sınıfta ne gördük? Biz bu ondalık gösterimleri karşılaştırdık. Yüzde olarak karşılaştırdık. Veya işte virgüllü, kesirli, yüzdelik verildiğinde üçünü birden sıralamayı gördük. Ve genellikle en basit mesela kesir, ondalık sayı, yüzde. Bunlar da ikisinin de ortak, daha kolay çevrildiği kısım ondalık gösterim. Neden? Çünkü mesela kesri direkt yüzdeye çevirmenin Paydasının yüz olması gerekiyor. Ekstra bir özellik ama ben bunu virgüllü çevirebilirim. Veya yüzdeyi direkt sadeleşmiş kesre çevirmenin daha zor. O yüzden en kolayı ya hepsini virgüllü sayı haline, ondalık gösterim haline getir ya da hangisi daha fazlaysa mesela işte sıralayacağın sayılarda ona da dönüştürebilirsin. Yani ister hepsini yüzdeye çevir, ister hepsini ondalık gösterime çevir ama hepsini aynı tarza çevirdikten sonra sırala. Bu önemli gençler. Bunu unutmayın. Bir çokluğun yüzdesini bulmak da aynı şeye benzeyecek. Şimdi burada beşinci sınıfta gördüğüm kısım bu ama biz bunu yedide de gördük. Bu arada altıncı sınıfta yüzdeyi hiç görmedik. beşte gördük. altıda hiç yüzdeyle ilgili bir şey görmedik. Direkt yediye geçtik. yedide de yüzdeyi başka şekilde bulmayı öğrendik. Şimdi birazdan onu anlattıktan sonra anlatacağım. Ee, ama beşte biz yüzdesini şu şekilde buluyorduk. Ya e, yüzdeyi kesre çeviriyorduk. Kesre çevirdikten sonra da nasıl yapıyordum? Kesir kadarını bulmaktan. Önce bu pay, paydaya bölüp payla çarpıyordum. Şeyim yine çok kısa. Ya da e, direkt yarası yok. Ya, kafam karışıyor. yirminin yüzde kırkı kaçtır dediğimdeki gibi önce yirminin kırk bölü yüzünü, yani bunun kesre çevrilmiş halini kırk bölü yüzünü bul demek oluyor. O zaman da kırk ile çarpıp yüze bölebilirsiniz ya da yüz ile bölüp kırk ile çarp, çarparsınız. Yine ikisi de aynı şey olmuş olacak. Yani ikisi de yüzde olarak kullanarak değil, önce ondalık sayıya çevirip sonra on, kesre çevirip sonra onu işlemde orada kullanacaksınız. Bakın bu sayfa yedinci sınıfta gördüğünüz yüzde kısmı. Ama burada yüzdeleri oran orantı da kullandığım için şöyle yapacağım. Bu sayfayı oran orantıyı anlattıktan sonra geri dönüp tekrar anlatacağım. O yüzden bu sayfa bizi beklesin. Anlatmayacağım değil. İnşallah unutmazsam. Oraya geri döneceğim. Yüzde kısmı bu kadar. Yüzde aslında kısa olduğu için oran orantıyı da bunun içine kattım. Çünkü ikisini birleşip anlatmam gereken bir yer daha var. Oran orantıya, orana, orantı kısmını yedide gördük. Orana altıda başladık biz gençler. Oran ne demek? Oran ne manaya gelir kısmına. Oran şu demek. İki tane çokluğun birbiriyle karşılaştırması ama bölerek karşılaştırmasına oran diyor. Mesela işte mesela şu denir genellikle, biz mesela içecek içiyoruz, meyve suyu. İşte meyve suyun içinde e, vişne, atıyorum elma vişne karışık. Vişnenin elmaya oranı veya vişnenin tamamen içeceğe oranı veya işte yüzde kırk oksijenli su işte falan. Hani bunlar hep oran. Yani bir şeyi bir şeye bölmek, bir şeyle bir şeyi karşılaştırma manasında. Ve oranda ilk söylenen sayı, ilk söylenen çokluk paya yazılır yukarı, ikinci söylenen çokluk paydaya yazılır. Unutmayın.
Ve e, genişletme ve sadeleştirme yaparak oran bulunur. Oranlarda bir de uygulaması diye bir kısmı var. Burası aslında yedinci sınıfta işleyeceğimiz problem sorularına bir e, kol, altyapıdır. Mesela diyor ki işte ne kadar e, torbadaki mavi topların sayısına kırmızılar oranı iki bölü üç ise. Yani ne demek oluyor? Maviler iki birim kadar ya da iki kat, kırmızılar üç kat. Yani maviler iki, kırmızılar üç olabilir. Ama bunlar kesin sayılar değil. Neden? Çünkü sadeleştirmiş olabilir. Yani bu iki, bu üç dersen toplam beş parça yapar. Yani tamamı beşten oluşur. Mavilerin işte tamamının oranı iki bölü beştir diyorduk o zamanlar. Ama tekrar söylüyorum, burada kat olayını daha öğrenmediğimiz için bu kadar da söyleyip geçmiştik. Aslında yedide işte bunun daha güzel uygulamalarını anlatacağım. Yani işledik. Şimdi birazdan da geçeceğim üzerinde. Ve birimli birimsiz oran diye bir şey görmüştük altıda. Birimsiz oran aslında şu demek. Aynı e, terimli ya da aynı e, birimleri olan şeylerin ikisini birbirine oranlarsanız birimsiz oran oluyor. Mesela metreyi metreye, buradaki gibi metreler yok olur. dört bölü üç kalır. Veya kiloyu kiloya veya taneyi taneye. Bunlar hep birimsiz orandır. Yani birimleri yok oluyor gibi düşünün. Ama birbirinden farklı şeyleri birbirine oranlarsınız. Adı birimli oran olur. Neden? Çünkü mesela kilometreyi ve saate bölmüş. Bunlar birbirine sadeleşmez. Birisi yol, birisi e, zaman ölçüsü. Bu ikisi aynı birbiriyle sadeleşmediği için olur kalır. Kaldığı için de bu bunun birimi olmuş olur. Bunu da birimli oran diyoruz. E, sonra bunların de altıda en illet getiren dönüştürmeleri vardı. Hatırlarsınız belki. Kilometre bölü saati, metre bölü saniyeye veya metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate dönüştürüyorduk. Bunun uzun uzun videolarda anlatmıştım altıncı sınıf e, çanta yayınları kitabının videolarında. Şimdi burada çok uzun anlatmayacağım. Unutmayacağınız şey birimleri hatırlayın. Kilometreden metreye, saatten saniyeye nasıl geçiyordum? Tam tersine nasıl geliyordum? Bunları hatırlayıp o dönüştürmeleri yaparsınız diyoruz. yedinci sınıfta da oran kavramını biliyordum ama orantı kavramını bilmiyordum. Oran iki çokluğun birbirine bölünmesi demek. Yani orantıya burada geçmediği için şu an şurada bahsetmeyeyim. Ee, gösterimlerini bu arada az önce üzerine basmadım galiba. A'nın B'ye oranı A bölü B iki noktayla yazılır veya slash koyularak yazılır. Ve unutmayacağınız şey bir, birine işte oran bir olursa bu şu demek oluyor. İkisi de birbirine eşit demek oluyor. Sadeleşip yok oluyor gibi düşünün. Mesela işte beş kilo tuz on beş litre ise bir kilo tuz ne kadardır? Tuzun fiyatının miktarına oranı mesela on beş, beş kilo tuz on beş liraysa on beş bölü beş olacak oranlarsa. üç bölü bir yani ne demek bu? bir kilo tuz üç liradır. Birim fiyat bulma aslında bu mevzu.
Veya daha sonra iyice böyle şeylere gel-, geçmiştik. O oran sorularına bakın, buralar çok önemli. Oranı, orantıyı, orantıya daha gelmedik ama çok fazla şeyde kullanacaksınız. Problem sorularında orantı çok kolaylık sağlayacak. Dikkatli dinleyin buradan sonrasında. Şimdi Fatih'in misket sayısının Ali'nin misket sayısına oranı. Hmm. Fatih, Ali. Önce Fatih söylendi. Fatih bölü Ali diyorum. iki, üç bölü iki ise eşittir üç bölü iki. Bunu da yazmaya. Oranımı biliyorum. Fatih üç katsa Ali de iki kat gidecek. Fatih'in misketini vermiş. O zaman yukarısı otuz altı. Yani çünkü Fatih yukarı yazıyorum. Ali'yi bilmiyorum, aşağıya soru işareti. Ya burada bu on iki kat artmış, on iki katına çıkmışsa bu da on iki katına çıkacak deyip bir cevabı yirmi dört bulurum. Ya da aynı buradaki gibi üç kat buysa, iki kat buysa, diyelim otuz altı üç katsa üçe bölerim. Kat on iki yapar. E bu iki katsa iki ile çarparım yirmi dört olur. Ya da bakın şurada orantı mevzusuna gelmiş. Orantı nedir? Önce onu anlatayım. İki tane oranın birbirine eşit olmasına orantı denir. Mesela işte şuradaki gibi. Demiştik ya üç bölü iki eşittir otuz altı bölü soru işareti diye. İşte bu bir orantıdır. Yani iki kesrin, kesir desek yanlış olur. İki, e, şey, oranın birbirine oranın, o, iki oranın birbirine eşitliğine orantı diyorum. Bu şekilde ve orantılar içler dışlar çarpımı denen şeyle yapılır. Yani şuraya hop çarpı atarsın. A ile D'yi çarparsın. C ile B'yi çarparsın. Buna içler dışlar çarpımı denir. Ve bu şekilde oradan cevabı kolaylıkla bulabilirsin. Burada da tablolu orantım var. Bakın iki katına çıkmış, üç katına çıkmış, iki katına çıkmış, üç katına çıkmış. E bu dolayısıyla dört orantısı nedir diye sorulduğunda bir bölü on, iki bölü yirmi, hepsi bir bölü on eşit. Direkt o şekilde orantısını bulabilirsiniz. Orantıda çeşit vardı. İki çeşit orantım var. Bir doğru orantım var, bir ters orantım var. Doğru orantım şu demek. Bir çokluk artarken, şimdi orantı iki tane çokluktan bahsediyorduk ya. Bir çokluk artarken diğeri de artıyorsa veya azalırken azalıyorsa doğru orantı. Ne gibi? Ne kadar ders çalışırsan o kadar başarılı olursun gibi. Veya limonata yapacağım. İşte beş litre suya bir kilo şeker koydum. on litre suyum varsa iki kilo şeker koyarım. Yani daha fazla şeker, daha fazla su, daha fazla şeker gibi. Yani biri artıp biri artarken biri azalıp biri azalırsa buna doğru orantılı diyoruz ve orantıdaki tüm oranların eşit olduğu dengeye de orantı sabiti diyorum. Bu ne demek? Ee, mesela aynı limonata, şeker ve suda verdiğim örnek mantığı. Mesela orada hep şekerle suyu birbirine böldüğünde hep aynı sayı çıkar. Ne kadar ne, ne kadarlık bir karışım yaparsan yap hep aynı çıkar. İşte ona biz orantı sabiti diyoruz. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı vardı, hatırlamanızı isteyeceğim. Bunları da ayrıntılı videolarda, geçen seneki videolarda anlatmıştım. Mesela x dört ile doğru orantılı dersek eğer bunun gösterimi şöyle olur.
X bölü dört eşittir K diye veririm. K bu arada orantı sabiti. Ve ben bu x'i dört K şeklinde yazarım. İşte bu x'in dörde doğru orantılı olduğunu gösterir. Mesela x bölü dört yazmam doğru orantılı demek. Neden doğru orantılı demek biliyor musunuz? Şöyle düşüneceksiniz. K sabit bir sayı. E dört de sabit bir sayı, şu an dört sabit. X'i değiştirdiğimi düşünün. Şimdi x'i değiştirdiğimde K'nın sabit sayı olduğun, olması için mesela K'yı arttırdığımda dördü de arttırmam gerekiyor ki K değişmesin. Neden? Çünkü onları birbirine böldüğümde yine aynı sayıyı vermesi gerekecek. Yani karmaşık geliyor bu anlatım ama mantıken e, şimdi başka türlü nasıl anlatabilirim? Sizi görmeden anlatmak biraz zor aslında. Şimdi tekrar edeyim ben ona. Bak şimdi K, K sabit kalması gerekiyor. Çünkü o bir orantı sabiti. Ve ben buradaki suyu arttırdığımda şekeri de arttırmazsam eğer o K değişir. Neden? Çünkü onları böldüğümde farklı bir sayı çıkabilir. E, bu artarsa bu da artması gerekir. O zaman ne diyeceğim? X dört ile doğru orantılı. Çünkü o artarken onun da artması gerekiyor. K sabit olması için ki çünkü orantı sabiti bir sabittir. Ve orantı şu şekilde yazılır. on beş kilogram kavun yirmi beş T L ise on iki kilogram kavun X T L'dir diye yazarız. Derim ki kavun artarken fiyat da arttığı için doğru orantılıdır derim. Ve doğru orantılı olduğu için hop çapraz çarparım. Çapraz çarptığımda işte on iki ile yirmi beşi çarp eşittir on beş ile x'in çarpımı diyorum. Ve daha sonra e, ister bunları çarpıp on beşe bölün ve oradan bir x buluyorsam işte bu doğru orantılıdır demiş. Eğer mesela iki ile üç ile doğru orantılıdır dersen x bölü iki eşittir y bölü üç, yani x iki k y üç k diyerek de soruya devam ederim. Bunları böyle ayrıntılı ayrıntılı değil üzerinden geçerek anlatıyorum hatırlamayanlar. Çünkü ayrıntılı açıp işlesin, hatırlasın çocuklar. Çünkü bunu ben böyle uzun uzun anlatırsam bu tekrar videoların hepsini bitiremeyiz. Gelelim ters orantıya. Ters orantıda doğru orantının tam tersi. Birisi artarken biri azalacak veya azalan biri azaldığında öteki artacak. Yani zıt işler yapacaklar. Mesela işte ee, ne gibi diyebiliriz? Mesela işte bir duvarı boyayacağız. üç kişi beş günde boyuyorsa altı kişi daha kısa sürede boyayacak. Yani kişi sayısı arttı ama gün sayısı azaldı. Değil mi? Mesela ters orantılı. Bu genellikle güç gerektiren iş sorularında falan karşınıza çıkacak. İşte e, ters orantıda da az önceki anlattığımın tam tersi var. Mesela x dört ile ters orantılıysa x çarpı dört eşittir k şeklinde yazmamız gerekir. Ve bu nasıl olacak şimdi düşünün. K sabit miydi? Evet. X'i arttıracağım.
E, arttırıp arttırdığımda dört ile çarptığımda yine sabit sayısı olması gerekiyor. Ama çarptığım zaman o sayı zaten x arttı. E, o yandaki sayıyı da arttırırsam k da artar. Ama artmamasını istediğim için o yanındaki sayıyı azaltmam gerekir ki o onu küçültsün, k sabit kalsın. Dolayısıyla işte o yüzden ters orantılıdır. Yani yan yana çarpı şeklinde yazılan sayılar ters orantılıdır ve gösterilirken de x eşittir k bölü dört şeklinde kat olarak gösterilir. Ve orantıya yazıldığında dört işçi mesela altı günde yaparsa altı işçi kaç günde yapar? Diyorum ki işçi arttı, daha hızlı yapacaklar. E, dolayısıyla gün azalacak. Burası artmışken burası azaldı. O zaman ters orantı yazacağım. Ters orantıda da yan yana çarpıyorum. Yani dört ile altının çarpımı altı ile x'in çarpımına eşittir diyeceğim. Oradan da x'i bulacağım. Ters orantı sorusunda da ne diyordum? iki ile ters orantılıysa e, ne diyeceğim? E, x bölü x çarpı iki, beş bölü y'ye diyeceğim. Ha bunda şu kat mevzusu bir böyle gösterilir. Onu şimdi anlatmayacağım. Normalde gösterilmesi gereken x iki ile doğru orantılı, ters orantılıysa x eşittir k bölü iki yazmam. Y'ye de k bölü beş yazmam. Daha sonra bunlarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapmam gerekiyor. Ama bunlar rasyonel olarak verildiğinde kafa karıştırabildiği ve işlem uzattığı için genellikle şu kullanılır. İki tane sayı verildiğinde karşıdaki mesela x için y'nin önündeki sayı kat olarak alınır. Y için de x'in önündeki sayı kat olarak alınır. Çünkü şöyle demiştik yukarıda. Bir sayı yanındaki sayıyla çarpım olarak gösterildiği yanındaki sayıyla ters orantılıdır. Ama karşısındaki karşı taraftaki sayıyla doğru orantılıdır. O, dolayısıyla x beş kat, y iki kat diye işleme devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim az önce bıraktığımız şu e, yüzdelerdeki oran orantı, orantının da kullanıldığı kısma. Şimdi bir yüzdelerde e, bir bütünün yüzdesini bulmayı biz nasıl yapıyorduk gençler? O bütün sayıyı ister yüzdeyi kesre çevirip e, normal az önceki gibi işte paydaya bölüp payla çarpıyorduk. Bu birinci yöntemde. Ama artık yedinci sınıfa geldiğimizde biz rasyonel sayılarla e, işlem yapmayı öğrendik. Çarpmayı, bölmeyi. O yüzden diyorum ki eğer bir çokluğu bir belli bir yüzdesi isteniyorsa, yani bir bütünün yüzdesini istiyorsa o sayıyı o yüzdeyle çarparım. Şuradaki bir sayının belli bir yüzdesi, işaretlemeyi açmayı unutmuşum, pardon. Bir sayının belli bir yüzdesi isteniyorsa bunu çarparım. Mesela altmışın yüzde otuzunu istiyorsa altmışı yüzde otuzla çarpacağım. Bu yüzde otuz şeklinde çarpamıyorum. Rasyonel sayıya çeviriyorum. Gizli biri varmış gibi çarpmayı yapıyorum ve cevabı buluyorum. Ya da orantı olarak yazıyorum. Diyorum ki yüzde yüzü yani tamamı altmışsa yüzde otuzu kaçtır? Bakın bu tip e, yüzdelerle ilgili olan bütün orantılar doğru orantıdır. Yani çapraz çarpacağım. Burada ne kolaylığı var? Şu baştaki ikisinde de başta yüzde yazdığı için o yüzdeleri kullanmıyorum. otuzla altmışı çarpıyorum, yüzde de x'i çarpıyorum. Direkt cevabı o şekilde bulabiliyorum.
Bir de belirli bir yüzdesi verilip tamamı soruluyorsa. Bakın bu kısım orantıyla daha kolay. İşte bundan bahsediyorum. Neden? Yüzde kırkı altmışsa, sonra yüzde kırkı altmışsa yüzde yüzü kaçtır? Tabii ki yine doğru orantı. Yine çapraz çarpım. Hop direkt buldum cevabı. Bu aslında diğerlerinden daha kolay. Bir de şöyle soru tipimiz var. kırk ellinin yüzde kaçıdır? kırk ellinin yüzde kaçıdır? ellinin dediğine göre demek ki bütün sayı elli olacak. E, dolayısıyla bütün sayı dediğim için paydaya elli yazacağım. Paya kırk yazacağım. Daha sonra paydanı işte yüze dönüştüreceğim ve yüzde seksen bulacağım. Veya diyeceğim ki ellide kırksa yüzde kaçtır? Bu da orantı, yine doğru orantı kurup o şekilde yüzde sekseni bulmam olası. İşte yüzdeler kısmı da bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.